I'm gonna love you.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere önemli bir konudan bahsedeceğim.
You can under my umbrella, la la, eh, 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 under my umbrella, la la, eh, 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 under my umbrella.
Galiba bu ilk sesli videomuz oldu. Büyük ihtimalle de son sesli videomuz olur. Bize gelen sorulardan biri, niye videoları devamlı farklı birisi çekiyor? Çünkü kanalda beş, toplamda beş kişi yönetiyoruz. Ve önemli olarak bahsetmek istediğim şeylerden birisi yeni Word'umuz açılmıştır. Adı Müsait. Oraya ister bağış yapın, isterseniz bizimle birlikte oyunlara katılın. World'umuz çok aktif. Çember oynatıyoruz, split oynatıyoruz, giveaway'ler yapıyoruz, dice oynatıyoruz ve fazlası. Ben bir gelin derim. Son olarak bildiğiniz üzere iki yüz elli abonede açıklanacak bir çekilişimiz, çekilişimiz var. Bu çekilişi Discord sunucumuzda açıklanacak. Açıklamadan sunucumuzun linkini bulabilirsiniz. Beğendiyseniz like atın ve sunucuya gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Below for me, baby, act like you know. Every damn day is a goddamn show. Anywhere they see me, they be like, they go. Back to the money, getting back to the money. I will never, ever, ever turn my back on my money. I get money, money I got. Dollar, dollar bill, everybody check it out. I get money, money I got. If you got the money, baby, you know what I'm talking about. I get money, money I got. Dollar, dollar bill, everybody check it out. I get money, money I got. If you making money, baby, you know.